Merhaba sevgili takipçiler. Bu videomuzda 2016 yılında en çok dış satım gerçekleştirmiş 10 ülkeyi anlatacağız. Dünyanın en çok ihraç yapan 10. ülkesi Birleşik Krallık. İngiltere, İskoçya, Kuzey İrlanda ve Galler olmak üzere 4 ülkenin oluşturduğu Birleşik Krallık'ın ihracatının büyük kısmını ağır sanayi ürünleri oluşturuyor. 2016 yılı ihracat rakamı ise 412 milyar dolar. 9. sırada İtalya var. İhracatının büyük kısmını motorlu araçlar, moda ve tekstil ürünleri oluşturan İtalya'nın 2016 yılı ihracat rakamı 436 milyar dolar. 8. sırada ise Hollanda'yı görüyoruz. Yaklaşık Konya büyüklüğünde olan Hollanda, küçük bir ülke olmasına rağmen en çok tarım ürünü ihraç eden ülkeler arasında ilk üçteki yerini her zaman korumaktadır. Hollanda'nın tarım ürünlerinden sonraki en önemli ihraç ürünlerinden birisini de popüler yarışma programları oluşturuyor. Ülkemizde de oldukça iyi bilinen Biri Bizi Gözetliyor, Var mısın Yok musun, Ütopya ve O Ses Türkiye'de Hollanda'nın ihraç ettiği şov programlarından yalnızca birkaçı. Hollanda'nın 2016 yılı ihracat rakamı 460 milyar dolar. 7. sırada beklemediğimiz bir ülke olan Hong Kong ile karşılaşıyoruz. Aslında Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlı özel bir bölge olan Hong Kong için kısmen bağımsız diyebiliriz. Hafif sanayi ve tekstil ürünlerinin ağırlıklı olduğu ihracat rakamı ise 488 milyar dolardır. 6. sırada Fransa var. Motorlu kara taşıtlarından uçaklara, kozmetik ürünlerinden ecza ürünlerine, kimyasal ürünlerden demir çeliğe, tarım ürünlerinden meşrubata kadar birçok sektörde ürün ihraç eden Fransa'nın 2016 yılı ihracat rakamı 505 milyar dolar. 5. sıradaki ihracat devimiz Güney Kore. İhracatını ağırlıklı olarak teknolojik ürünlerin oluşturduğu Güney Kore, elektronik, otomotiv ve deniz ulaşım sektöründe adını duyurmakta. Güney Kore'nin 2016 yılı ihracat rakamı 509 milyar dolar. Yavaş yavaş zirveye yaklaşıyoruz. 4. sırada yine bir Asya ülkesi Japonya var. Teknoloji deyince akla ilk gelen ülke olan Japonya, otomotiv sektöründe de adını duyurmuş bir ülke. Japonya'nın 2016 yılı ihracat rakamı 641 milyar dolar. Geldik dünyanın 3 büyük ihracatçısına. 3. sırada Avrupa'nın lokomotifi Almanya var. Ağırlıklı olarak motorlu araç, makine, metal sanayi ve mühendislik ürünleri ihraç eden Almanya'nın 2016 yılı ihraç rakamı 1 trilyon 283 milyar dolar. İkinci sırada süper güç Amerika Birleşik Devletleri var. Dünyanın en büyük 500 şirketinin 134'ünün Amerika Birleşik Devletleri merkezli olduğunu düşünürsek ikinciliğe bile şaşırmamız gerekir aslında. Amerika'nın 2016 yılı ihracat rakamı 1 trilyon 471 milyar dolar. Ve geldik zirveye. 2016 yılının ihracat şampiyonu Uzak Doğu'dan Çin Halk Cumhuriyeti. Ülkemizde mallarının kalitesiz olmasıyla bilinen Çin Halk Cumhuriyeti dünyaya neredeyse her sektörde ve oldukça kaliteli ürün ihraç edebiliyor. Çin Halk Cumhuriyeti'nin 2016 yılı ihracat rakamı ise 2 trilyon 11 milyar dolar. Geldik videomuzun sonuna. Ülkelerle ilgili ilginç ve gerçek bilgiler için takipte kalın. Hoşça kalın.